Arkadaşlar Rainbow Friends.
Nasıl oynuyoruz? Yanındaki de benim.
Şu kader var, bakın şu kader. Şimdi oyun birazdan başlayacak arkadaşlar.
Biz başka bir haritaya girelim o zaman. Bekleyelim burada.
Biz de buna girek. Gel gel.
Gel gel. Burası arkadaşlar. Hadi gel.
Kapatalım. Ay arkadaşlar.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyor. Çitlerin üzerinden tırmanmak. Evet.
Chapter iki. İyi oynuyoruz. Chapter biri çekmedik ama biz. Neyse sonra da benim kanalıma Chapter biri çekebiliriz.
Evet. Uzun video, ilk uzun videom olacak arkadaşlar.
Benim de yanımda. Benim de ilk uzun videom arkadaşlar.
Hı? Yükleniyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kader şu an aynı oyun oynuyor. Arkadaş olarak seçecek. Roblox hesabımı da vereyim mi? Vereyim mi?
Nasıl gel?
Göreceksiniz zaten kafamın üstünde.
<laughs> Atlayalım şunu ya.
Şimdi yükleniyor.
Ben atladım, tamamlandı.
Ben de atladım.
Ha, geçiyoruz. Oylamayla atlayalım. Ama bazıları atlatmıyor. Adam var ya.
Güvenlik önlemleri patladı.
Ben en arkadayım arkadaşlar.
Ben de. Bu ne?
Herhalde yasak geliyor.
Biz İngiliz miyiz? Ne oluyor?
Skip yazıyorlar.
Atla burayı diyor yani. Ben de oy verdim oylamak için. Çok sıkıcı burası. Buraya geçelim de ben şey yapacağım.
Üç. Bas bas bas.
Evet. Şey.
Geçtik bile. Aa, içeri girme yazıyor. Ve adam var.
Evet.
Düğmeye basıyor. Ve iki tane yaratık geçecek.
Başladı.
Yeşil ve blue. Ama sizde renkleri gözükmüyor olabilir. Ve
Yani iki tane var ya, daha moru getirecek falan filan.
sarı getirecek.
Falan.
Nasıl şu var arkadaşlar. Böyle bir şey oynuyor.
Buradan ışık, buradan ışık falan bulacağız.
Sen desene olabilir mi acaba?
Kader sen nerede?
Hayır. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki
Bye bye.
bir sonraki.